Taraftarlığı. Ben o konuda hemfikirim yani. Türkiye'deki bir futbol taraftarlığı var. İyi yönü çok psikopat yani, güzel bir taraftarlık. Yani kötü yönü yani bizim ülkemize birisi saldırsa insanlar bu kadar kötü azimli kavga etmez yani. Yani düşmanla bu kadar azimli kavga etmez ama Fenerbahçe Galatasaray koyun karşı karşıya bak ne yapıyor birbirlerine. Bu bağıran Benfica taraftarları. Benfica kim ya? Video 05 dakika oluyor. Beşiktaş taraflarının çıkardığı ses şiddetine dikkat. Siz Beşiktaş çarşı vardı ben hatırlıyorum ben Türkiye'de yaşarken. Çarşı böyle var ya bütün öteki derbi takımları taraftarları tarafından bile bilinirdi yani. Çarşıdakiler psikopattı ya. Beşiktaş'ın çarşı. Ha Portekiz takımı anladım. Oh. Vay. Galatasaray taraftarları Chelsea deplasmanında İngilizleri kendine hayran bırak. Kendine hayran bırak. Bakalım bir dakika. Ya bizim var ya bizim taraftarlar gibisi yok abi, bu gerçek yani. Adamlar diyor ki sus lan bir film izle şey oyun izleyelim. Bak bak nasıl hayran kalmış bak videosunu da çekiyor. Hayran kalmasa çekmez bence.
Aha. Ama gerçek bir şey var abi, baksana. Öteki taraftarlara bak nasıl efendi efendi oturmuşlar oyun izliyorlar. Bizimkilere bak. Ha. Yangın çıktı ya. Aha. <laughs> Vay baksana ama tam ama bütün tribün, bu da güzel bir şey ya. Bütün tribün aynı anda yani hopluyor zıplıyor falan. Bence güzel. Oha. Ama bu da yani arkadaşlar baksanıza şuna ya. Şuraya baksana ya. Bu kadar insan. Ya ben buna saygı duyarım vallahi. Bu güzel. Psikopat bir şey bu yani. Burada kötü olan şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Siz tahmin edin. Oynayan oyuncular maçı kaybetmekten korkuyorlar. Biliyor kaybetse bu 2 dakika önce aşığız sana cimbom diyenler gelip seni kendi takımını linç edecekler yani. <laughs> Böyle. Çok güzel. Beşiktaş. Oyundan mı çıkıyorlar?
Oo adam bak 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 ıslığı duymak istemiyor. Lan. Aynı kare değil mi bu? Evet aynı kare. Oyundan çıktığını görmedik. Ha bu Türkiye-Fransa maçı mı? Öyle gözüküyor Fransa bayrağıyla Türk bayrakları. Evet. Oo, bu ne lan?